Güvenlik teknolojileri ve metal dedektörlerinde e, sektörde fark yaratan, profesyonelliğiyle, kurumsallığıyla ve e, öncülüğüyle sunduğu hizmetle öne çıkan Midas Kurumsal firmasına hoş geldiniz. Bir ürün veya hizmet aldığınızda bunu uzun yıllar kullanmanın yanında anlık e, teknik destek ve satış sonrası destek almak ürünün uzun vadeli kullanımı için çok önemlidir. Midas Kurumsal olarak bir ürünü satın aldığınızda satış sonrası desteği yanınızda hissetmeniz için imkanlarımızı ve teknolojilerimizi sürekli geliştirerek her geçen gün hizmet kalitemizi daha da ileri taşıyoruz. Sizlere Midas Kurumsal markasının sunduğu hizmetleri, teknik servis gücümüzü ve satış sonrası desteğimizi tanıtmak isterim. Midas Kurumsal olarak bireysel kullanıcılar için profesyonel hobi metal dedektörleri, kurumlar için de profesyonel anlamda güvenlik teknolojileri desteği sağlıyoruz. Amacımız sadece kullanıcılara ürün tedariği değil, ürünlerimizin uzun vadeli güvenliği ve desteğini sağlamaktır. Bu sayede bizlerden bir ürün aldığınızda yalnızca ürünü değil, aynı zamanda Midas Kurumsal güvencesini de almış olursunuz. Midas Kurumsal olarak distribütörlüğünü yaptığımız Quest, X P, Garrett, Detech ve G D I markaları için alanda uzman ekiplerimizle hem güvenlik teknolojilerinde hem de hobi tipi metal dedektörlerde profesyonel hizmet sunuyoruz. Satış, servis ve yedek parça desteği sağlıyoruz. Güvenlik teknolojileri alanında kapı tipi metal dedektörleri, X-ray bagaj kontrol sistemleri, üst arama dedektörleri, body scanner sistemleri, gıda metal dedektörleri, araç altı kontrol sistemleri, turnike ve geçiş sistemleri gibi ürünlerin satışını, bakımını, montajını ve onarımını gerçekleştiriyoruz. Bu cihazlar havaalanları, kamu kurumları, hastaneler, alışveriş merkezleri ve etkinlik alanları gibi pek çok alanda güvenliği sağlamak için kullanılmaktadır. Hobi metal dedektörleri alanında ise define dedektörleri, altın dedektörleri, tek para ve hobi dedektörleri, su altı ve sahilde arama dedektörleri, boşluk bulucu dedektörler, pinpointer ve scuba dedektör, yeraltı görüntüleme sistemleri, endüstriyel dedektörler gibi cihazlarda satış sonrası destek, teknik servis, bakım ve onarım konularında son derece profesyonel ve her anlamda kapsamlı hizmet ile her zaman yanınızdayız. Satış sonrası destek, Midas Kurumsal'ın en güçlü yönlerinden biridir. Hem hobi hem de güvenlik sistemlerinde ürünlerin kesintisiz ve sorunsuz çalışmasını sağlamak adına teknik servis ve yedek parça desteğini eksiksiz sunuyoruz. Sizlere bir ürünün Midas Kurumsal'daki yolculuğunu ifade etmek isterim. Tüm cihazlarımız piyasaya çıkmadan önce uzman ekiplerimiz tarafından detaylı eğitim alınarak incelenir. Satışa yapılan her cihazın teslimat öncesi detaylı kontrolleri yapılarak incelenir. Cihazın tüm ayarları test edilir, çalışması aşama aşama kontrol edilir. Hobi tipi metal dedektörlerinde kullanıcılara cihazın eğitimi verildikten sonra mağazadan teslim edilebilir ya da kullanıcı talebine göre Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderilebilir. Tüm cihazlarımız özenli paketleme ve gizli kargo seçeneğiyle müşterilere ulaştırılır.
Mağazamıza gelemeyen tüm kullanıcılarımız YouTube kanallarımızdan cihazlarımızın eğitim ve kullanım videolarına ulaşabilirler. Bu videolar sayesinde cihazlarınızı en verimli şekilde kullanabilir, güncel bilgilere ve ürün tanıtımlarına ulaşabilirsiniz. Midas Kurumsal Teknik Servis olarak yalnızca arızaları gidermeyi değil, cihazlarınızın ömrünü uzatmayı ve performansını arttırmayı hedefliyoruz. Servisimizde en güncel teknolojik ekipmanları kullanarak arızaları en hızlı şekilde tespit ediyor ve onarımını sağlıyoruz. Her tamir sonrasında cihazların gerekli testleri yapılır, kalibrasyonları yapılır ve sorunsuz çalıştığına emin olunur. Bazı durumlarda üretici firmalar cihazları detaylı incelemek isteyebilir. Bu durumlarda süreci hızlıca başlatır, müşterilerimizin mağdur olmaması için gerekirse cihaz ve parça desteği sağlanır. Teslimat sürecinde cihazların size ulaşmasında herhangi bir sıkıntı çıkmaması için her türlü önlem alınır ve cihazların sorunsuz bir şekilde sizlere ulaştırılır. Hobi tipi metal dedektörleri, arızaları ve teknik servis talepleri için beş yüz kırk iki iki yüz kırk sekiz seksen beş seksen numaralı hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu hattın WhatsApp üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Yaşadığınız sorunu mümkün olunca detaylı ve mümkünse de video ile aktarmanız teknik servis sürecini hızlandıracaktır. Cihazınızda herhangi bir arıza olması durumunda bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Güvenlik teknolojileri hem bireylerin hem de kurumların güvenliğini doğrudan etkileyen önemli ve kritik sistemlerdir. Kapı tipi metal dedektörleri, X-ray ve üst arama cihazları günlük hayatta güvenliğimizi sağlayan görünmez bir koruma hattı oluşturur. Bu nedenle bu cihazların düzenli çalışması sadece teknik bir olay değil, insan hayatının güvenliği için önemli bir unsurdur. Cihazların kararlı, düzenli ve doğru sonuç vererek çalışması düzenli ve profesyonel bir teknik servis desteğiyle mümkündür. X-ray cihazlarının iç temizliği, aşınan parçaların değişimi ve kalibrasyon işlemleri, yazılım güncellemeleri cihazın doğru çalışmasını sağlayan temel unsurlardır. Aynı şekilde metal dedektörlerinin periyodik kontrolleri ve sensör ayarları, test ve performans değerlendirmeleri de cihazın verimini arttırır. Bu hizmetler sadece bu cihazların ömrünü uzatmakla kalmaz, güvenlik ve kontrol noktalarına kesintisiz bir hizmet vermelerini sağlar. Bazı teknik müdahaleler uzman ekiplerimiz tarafından cihazın bulunduğu yerde sahada gerçekleştirilir. Özellikle anlık arızalarda cihazın bulunduğu yerde hizmet verilmesiyle sistemin arızalarının giderilmesi ve anlık olarak tekrar devreye girmesi sağlanır. Daha kapsamlı inceleme veya parça değişimi gerektiren durumlarda cihazlar teknik servisimize alınarak detaylı test ve onarım süreçlerinden geçirilir. Gelişmiş test ekipmanlarımız, kalibrasyon sistemlerimiz ve üretici onaylı orijinal yedek parçalarımız sayesinde her cihaz tüm fonksiyonları kontrol edilerek yeniden kullanıma hazır hale getirilir. Midas Kurumsal Güvenlik Teknolojileri alanında arıza tespiti, bakım, onarım ve yedek parça temini hizmetlerini Türkiye'nin seksen bir ilinde sunmaktadır. Türkiye genelinde hizmet veren teknik ekibimiz cihazlarınızın kesintisiz çalışması için hem sahada hem de merkez servisimizde profesyonel çözümler üretir. Bakım sözleşmesi bulunan kurumlar için öncelikli servis desteği, hızlı müdahale süreleri ve düzenli kontrol programları ile cihaz performanslarının sürekli yüksek kalması sağlanır. Her müdahalede hedefimiz kullanıcı güvenliğini korurken cihazların en yüksek verimle çalışmasını sürdürmektir. Her bakım, her onarım ve her bir test işlemi büyük bir titizlikle gerçekleştirilmektedir. Yıllardır olduğu gibi bundan sonra da sizlere en iyi hizmeti sunmak için çalışmaya devam edeceğiz. Midas Kurumsal'da bizim için en önemli değer müşteri memnuniyetidir. Her zaman sizleri dinler, ihtiyaçlarınızı doğru anlar ve beklentilerinize en uygun çözümleri üretiriz. Midas Kurumsal olarak uzmanlığımız, deneyimimiz ve yaygın servis ağımızla her zaman güvende kalmanız için çalışıyoruz. Güvenlik teknolojileriyle ilgili bakım, onarım ve teknik servis hizmetlerimiz için sıfır beş yüz kırk iki iki yüz kırk sekiz kırk sekiz sıfır üç numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Midas Kurumsal Teknik Servis hizmetleri ve detayları için w w w nokta midas kurumsal nokta com web sitemizi inceleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.